Selam dostlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bilgisayarımızdaki masa üstünde bulunan şu simgeleri nasıl büyütüp küçüleceğimizin videosunu çekeceğiz. Bunun iki çeşit yolu var arkadaşlar. En çok bilinen, en çok kullanılan iki yöntemi var. Birincisi masa üstünde sağ tıklıyorsunuz. Görünüm diyorsunuz. Orta boyutlu simgeler. Görünüm diyorsunuz. Büyük boyutlu simgeler. Görünüm diyorsunuz. Küçük simgeler olmak üzere 3 farklı grupta bu şekilde simgeleri bilinen sağ klik üzerinden bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Birinci özelliğimiz bu. İkinci değiştirme yöntemimizde klavyemizin sol en alt köşesinde bulunan kontrol, yani CTRL tuşuna basılı tutuyorsunuz. Farenin tekerleğini çeviriyorsunuz. Bu daha kademe kademe büyütür. Diğerleri 3 simge olarak büyütürdü. Bu kademe kademe devam ediyor arkadaşlar. Hangi ayarda hoşunuza gidiyorsa, hangi ayarda seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Hatta o kadar küçülüyormuş ki, yani bayağı küçülüyormuş. Büyük simgelerden standart küçük simgeleri seçip ben bu ayarda kullanıyorum. Sizler de dilediğiniz gibi bunu ayarlayabilirsiniz. Windows 7'de bu özellik olmayabilir. 8'den sonra geldiğini hatırlıyorum. Yanlışım varsa yorumlarda belirtmeyi, düzeltmeyi ihmal etmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.